Yazılım fikirlerinden herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde operatörlere giriş yapıyor olacağız. Ve bu anlamda ilk bölümümüz atama operatörü ve matematiksel operatörler olacak. Atama operatörü solundaki değişkene sağ tarafındaki değer ya da işlemin sonucunu doğrudan aktarıyor. Hemen alt taraftaki örneğe baktığımızda integer tipte bir x isminde değişken olduğunu ve bu değişken içerisine de 0 değerinin aktarıldığını görüyoruz. İstersek birden fazla değişken içerisine de istemiş olduğumuz değerleri aktarabiliyoruz. Ancak buradaki en önemli faktör değişkenin tipine göre değeri aktarmalıyız. Yani atama operatörün solundaki tip neyse sağındaki değer de o tipe uyumlu olması gerekiyor. Örneğin burada kullanılan x tam sayısının içerisine herhangi bir metinsel değer aktaramıyoruz. Ya da herhangi bir rakamsal değer içerisine herhangi bir metinsel değer aktaramayız. Bu yüzden ilk kuralımız eşittirin, yani atama operatörün solundaki tip her neyse sağındaki değer de o tipe uyumlu olması gerekiyor. Dilersek çoklu atama işlemini de doğrudan gerçekleştirebiliyoruz. İlk etapta kullanmak istemiş olduğumuz tam sayısal tiplerimizi oluşturduktan sonra atama operatörünü kullanarak birden fazla değişken içerisine yine birden fazla değeri aktarabiliyoruz. Yine boş bir konsol projesi oluşturarak burada öğrenmiş olduğumuz atama operatörü örneklerini doğrudan konsolda gerçekleştirelim. İlk etapta integer tipte ve sayı 1 isminde değişken oluşturarak içerisine 5 değerini gönderdim. Daha sonra burada oluşturmuş olduğumuz sayı 1'i aynı zamanda sayı 2'ye ve daha sonra da sayı 3 isimli değişkene aktarmak istiyorum. Dikkat ederseniz burada sadece sayı 1'in içerisinde bir değer bulunuyor. Ancak sayı 2 ve sayı 3'ün içerisinde herhangi bir değer şu an için bulunmuyor. Biz sayı 2'nin içerisine de sayı 5'i aktarmak istiyorsak doğrudan sayı 2'yi çağırıp ardından atama operatörümüz ve daha sonra aktaracağımız değer, yani sayı 1'i çağırıyorum. Gerçekleştirmiş olduğumuz işlemin ardından console.WriteLine metoduyla birlikte sayı 2'nin değerini görmek istiyorum. Daha sonra console.read ile beraber ardından start'ı verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi sayı 2'nin değerinin de 5 olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda sayı 3'ün değerini de ben sayı 1'in yani 5 değeri olarak aktarmak istiyorsam doğrudan sayı 3'ü çağırıyorum ve içerisine yine sayı 1'i gönderdim. Dikkat ederseniz kod akışı yukarıdan aşağıya doğru yorumlandığı için ben sayı 2 atama işleminden sonra sayı 3'ün atama işlemini gerçekleştiriyorum. Şu an sayı 3'ün rengi soluk vaziyette karşımıza çıkıyor. Bunun anlamı şu an sayı 3'ü herhangi bir yerde kullanmadığımızdan ötürü. Hemen console write line altına geliyorum. Yeni bir console write line oluşturarak burada da sayı 3'ün değerini yine konsolda gösterilmesini sağlıyorum.
Baktığımız zaman sayı 2 ve sayı 3'ün değerlerini görebiliyoruz. Tamamını görüntülemek istediğimizde bu sefer şu sayı 2'nin hemen üzerine gelip console.writeLine ile beraber sayı 1'i de görmek istiyorum. Bu durumda bütün sayıların değeri 5 olarak karşımıza çıkacak. Ardından burada gerçekleştirmiş olduğumuz bütün örnekleri yorum satırı içerisine alarak sıralı atama işlemlerine bakalım. Bu yüzden yine integer tipte bir değişken oluşturuyorum. İsmi S1 olsun. Ve yine aynı tipte birden fazla değişken oluşturmak istiyorsam burada bu sefer virgül kullanarak S2 ve S3 değişkenlerini de doğrudan tanımlayabiliyorum. Bu durumda baktığımızda integer tipte sayı 1, yine integer tipte sayı 2 ve son olarak yine integer tipte sayı 3 oluşturduğumuzu doğrudan görebiliyoruz. Dilersek atama operatörünü kullanarak burada oluşturmuş olduğumuz S1'in içerisine 10, S2'nin içerisine 15 ve S3 içerisine de 20 değerini doğrudan aktarabiliyoruz. Aktarmış olduğumuz değerleri yine konsolda görüntülemek istersek console.writeLine ardından S1 sıralı olarak oluşturmuş olduğumuz değişkenleri yine atamış olduğumuz değerlerle beraber konsol ekranında doğrudan görüntüleyebiliriz. Son olarak console.read. Baktığımız zaman burada da S1, S2 ve S3 değişkenlerini ilk etapta oluşturduğumuzu, ardından içerisine atama operatörünü kullanarak bir takım değerleri aktardığımızı ve son olarak da konsol içerisinde 10, 15 ve 20 değerlerini oluşturulduğunu görüyoruz. Buradaki kısmı da yorum satırı haline getirdikten sonra son olarak matematiksel işlemlerde kullanacağımız operatörlere bakalım. Matematiksel işlemlerde kullanacağımız operatörler standart olarak kullanmış olduğumuz 4 işlem operatörleri. Yani toplama, çıkartma, çarpma ve bölme. İlave olarak bir de mod alma işlemini kullanabiliyoruz. O yüzden sırasıyla bu 4 işlemi gerçekleştirebilmek için 2 adet sayıya ihtiyacımız var. Integer tipte sayı 1, 10 değerini oluşturuyorum. Integer tipte sayı 2, 5 değerini oluşturdum. Ardından burada oluşturmuş olduğumuz değerleri 4 işlem sonuçlarını elde edebilmek adına integer tipte toplam, mod aslında bölümden geriye kalan sayı olarak karşımıza geliyor. Yani biz iki sayıyı birbirine böldüğümüzde geriye kalan sayı mod olarak karşımıza çıkıyor. İlk etapta toplama işlemi için Toplam isimli değişkeni çağırıyorum ve içerisine sayı 1 artı sayı 2 gönderiyorum. Burada artı karşımıza matematiksel operatör olarak geliyor. Ve iki değerin toplamını toplam isimli değişken içerisine aktaracak. Ardından çıkartma işlemini gerçekleştiriyorum. Fark. Daha sonra çarpım, bölüm ve son olarak da mod işlemini gerçekleştireceğim. Sırasıyla gerçekleştirmiş olduğumuz işlemleri konsolda görüntüleyebilmek adına burada tanımlamış olduğumuz değişkenleri ayrı ayrı doğrudan konsolda çağıracağım. O yüzden console.writeLine ilk etapta toplam isimli değişken, yine konsolun kaybolmaması için de son olarak console.read metodunu kullandım. Ardından start'ı verdiğimizde yapmış olduğumuz 4 işlem ve artı mod işlemi karşımıza geliyor. Toplama işlemi sonucu, çıkarma işlemi sonucu, çarpma işlemi, bölme işlemi ve mod işlemi. Mod işlemine baktığımız zaman 10 sayısını 5 sayısına böldüğümüzde geriye herhangi bir rakam kalmadığı için 0 olarak değeri doğrudan modun içerisine aktarmış olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.